Neden bu alamet hayat simgesidir?
Çok güzel ya. Çok çok çok, evet. Evet, neden?
Tüm canlılar, bitkiler, hayvanlar, insanlar yerden doğdu, sonra yere gidiyorlar.
Ha.
Bu yeryüzü.
Yani bu yatay işaret yeryüzü oluyor.
Bu kök.
Aa, bu kök.
Hayat başlıyor, sonra bitiyor.
Aa. Oh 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 oh.
İyi de.
Nasıl hikmet?
Ayrıca burada bir şey var ama telefonumda.
Tamam.
Bir resim var.
Ha, senin reaksiyon
Ben yani ne bekleyeyim?
اهدى اهدى.
İyi de.
<laughs> تعالي عايش.
Yani bu yatay işaret, yeryüzü, burası kök, burası yaşam.
Yeryüzü, kök.
Evet.
Hayatın çarkısı.
Ne zannediyorsun biz çok efsanemiz.
Efsaneyiz.
Efsaneyiz.
Saniye ya. Biz efsane değil miyiz Osmanlı olarak? Haydi.
Bazı dönemlerde. <laughs> Bazı dönemlerde.
Oo.
Şimdi yumruk çakılacak durumlar var.
Padişah kimin olduğuna göre. <laughs>
Padişah ya Fatih Sultan Mehmet.
Bu da iyi aslında.
İyi kelimesi az.
Kanuni
Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olmuş biri.
Kanuni Sultan Süleyman iyi. Kanuni öldükten sonra
Üçüncü Selim'den sonra biz öyle söyleyelim. Üçüncü Selim dönemi, onun annesi kimdi? Yabancılar.
hepsi zaten yabancıydı.
Osmanlı'ya
Hepsi
Maalesef.
yabancılar
zaten yabancı.
Yabancılar girdiği zaman
dadandıktan sonra bu şekilde oldu. Yabancı bayanlardan bahsediyorum.
Şimdi ben anlatıyorum.
evet.
Aynı şey eski Mısır'da oldu. Şimdi kraliçeler Mısırlı, Mısırlı, Mısırlı.
Aa, gidiyor.
Sonra yabancılara gidiyoruz.
Evet. Siz de sanki siz de öyle.
Evet.
Aa. <laughs>